İletişim çağında iletişim eksikliği, iletişimsizlik sıkıntısı çekiyoruz. Ya bunun temel nedeni de dijital çağda iletişimin gelişmiş olması. Evet, ancak biz sadece dijital çağ kullanarak iletişim kurmuyoruz. Sözlü iletişim becerilerimiz yazılı iletişim becerilerimizden çok daha önemli bir yerde. İşte tam da bu içerikte kullan, kullanma cümlelerine yer vereceğim. Özellikle kullanmanı istemediğim, hatta dilinden atman, değiştirmen gereken bazı kalıplar var. Hepimizin hemen hemen gün içinde kullandığı kalıplar bunlar. Başlayalım, müsait misiniz kelimesiyle başlayalım. Biri beni arayıp müsait misin diye sorduğunda oldukça tedirgin hissediyorum. Çünkü ne için olduğunu belirtmedi. Arıyor, Buse müsait misin? Ne için? Senin istediğin bir saattir, benim o sırada ayırabileceğim 5 dakikadır. İşte tam da burada iş hayatında eğer işin müşteri ilişkileri yönetimi ise, o tarz bir etkileşim halindeysen, yani birini arayıp işte Mehmet Bey müsait misiniz diye sormak yerine şu konuda konuşmak isterim, uygun musunuz? Şu konu için aradım, müsait misiniz şeklinde belirtmek çok daha doğru. Çünkü o soru işaretlerini kaldırdığında artık daha net, dolaysız bir iletişim kurmuş olursun. Bunun dışında ama diye bir kelime var. Özellikle olumlu cümlenin ardından geldiğinde olumlu cümleyi mahveder, yani katleder, duyulmaz artık. Çok sık bildiğimiz bir cümle. Çocuğunuz zeki ama çalışmıyor denildiğinde kişinin savunmaya geçmesi daha kolaydır. Eve gider çocuğunu fırçalar, çalışmıyormuşsun diye. Halbuki öğretmen çocuğun zeki olduğunu da söyledi. Ancak o amadan sonra pek duyulmaz. Seni seviyorum ama, sana çok değer veriyorum ama, işte orada ama yerine ve bağlacını kullanabilirsin ya da bununla beraber, bununla birlikte diyebilirsin. İşte çocuğunuz zeki, bununla birlikte daha çok çalışmaya ihtiyacı var, şu yönlerini geliştirmeye ihtiyacı var şeklinde kullanıldığında kişinin dinleme biçiminin de değiştiğini görüyoruz. Bunun dışında anlatabildim mi var. Hatta bazı uzmanlar anladın mı, anladınız mı diye sormak yerine anlatabildim mi diye sorun deseler de bunu çok tavsiye etmem. Neden? Çünkü anlatabildim mi? Yahu ben emin değilim anlatıp anlatmadığıma, lütfen sen beni onaylar mısın demekten farksız. Sen kendini ifade et. Eğer anlamadığı bir konu varsa bunu sormak onun sorumluluğunda. Biz hemen onun sorumluluğunu da alıyoruz onun yerine ve sürekli rahatını kontrol ediyoruz. Anlayıp anlamadığını kontrol ediyoruz. İşte bunun yerine anladınız mı ya da anlatabildim mi demek yerine anlaşılmayan konularda tekrar konuşabiliriz. Anlaşılmayan bir konu varsa çekinmeden yazabilirsiniz, sorabilirsiniz diyebilirsin. Etkili iletişim söz konusu olduğunda olumsuz yıkıcı kalıplar söz konusu değildir.
Bunun yerine olumlu, yapıcı dil kalıplarıyla konuşmayı daha çok tercih ederiz. Genelde mağazanın yönetiminde çok sık denk geliyorum. Kişi ya bir ürün arıyor, işte bu var mı yok mu diye soruyor ya da bunu yapabilir misiniz diye sorduğunda, indirim istediğinde, belki kampanyadan faydalanmak istendiğinde genelde müşteri temsilcileri maalesef, ne yazık ki yapamıyoruz ifadelerini kullanırlar. Bunu önermiyorum. Neden? Çünkü kişi hemen bir gardını oluşturabilir o noktada. Ne demek yapamıyoruz, ne münasebet yapamıyoruz şeklinde bir uzaklaşma, bir mesafe meydana gelebilir. Ne yapamayacağını söylemek yerine ne yapabileceğinden bahset. Örnek, %10 indirim yapabilir misiniz? Size taksit imkanı sağlayabilirim de. Hayır yapamayız deme, taksit imkanı sağlayabildiğinden bahset. Ya da ben şu kampanyadan faydalanabilir miyim dedi. Sen de o kampanyayı kullandıramıyorsun. O zaman bunun yerine size şu hizmetleri sunabilirim, sizin için bunu yapabilirim şeklinde ifade et. Ha, kullandın mı? Kullanabilirsin. Kullandıktan sonra işte oraya amayı gönül rahatlığıyla ekleyebilirsin. Maalesef ama senin için şunu yapabilirim, şunu yapabiliriz şeklinde konuşabilirsin. Çünkü orada amanın gelme amacı ondan önceki ifadeyi hükümsüz kılmak. Yani kişi orada hayır dediğini, olumsuz bir kalıp kullandığını biraz unutsun, onu kenarda bıraksın, tamamen yapabileceklerine odaklansın. Bu şu anlama gelir. Şimdi ben sana mor kuyruklu tilkiyi düşünme de mor tilki zihninde mor kuyruklu tilki belirmeye başlar. Şimdi sana pembe fili düşün dediğimde pembe fili düşünürsün. O nedenle kişiye yapmasını istediğin şeyleri söylemekle başla. Bu çocuklarla iletişimde de böyledir. Hatta bir çocuğa bunu yapma yapma dersin. Bir abi bakmışsın sürekli aynı şeyi tekrar etmeye başlamış. Orada çocuğa yapmamasını istediğin şeyi değil, yapmasını istediğin şeyi söylemen daha uygun olur. Devam edelim. Ne demek? Önemli değil, seve seve, her zaman. Ve benzeri ifadeler de özellikle bir teşekkür aldıktan sonra, diğer kişi bize minnettarlığını dile getirdikten sonra hemen ya ne demek, önemli değil, seve seve ya ve benzeri kalıpları kullanmak çok da fayda sağlamaz. İşte bunun yerine senin için faydalı olmasına sevindim. Yine mesaiye kaldın, yöneticin geldi, teşekkür etti, emeklerin için teşekkür ederim dedi. Bugün mesaiye kaldın, bizim için çalıştın. Biz hemen ne demek, seve seve, önemli değil, bir şey değil demeye başlıyoruz. İşte burada sen aslında kendi emeğini, çabanı biraz da o kalıplarla değersizleştiriyor olabilir misin? Bunun yerine evet ben de bu emeğe değer veriyorum, bu da benim için önemli diyebilecek kalıplarla konuşabilirsin. Faydalı olmasına sevindim, işe yaradığına memnun oldum şeklinde belirtmen ya da en basit örneğiyle rica ederim demen daha etkili bir iletişim, sözlü iletişim halinde olmanı sağlar.
Yetmez.
Bir de kusura bakmayın, pardon var.
Özür dilerim ifadesini de buraya ekleyeceğim. Evet, özür dilemek, erdemdir, yüce gönüllülüktür, kişinin kendi hatasının farkında olduğunu, bilinçli olduğunu gösterir. Tamam, buraya katılıyorum. Ancak her şey için özür dilemek, örneğin masaya çarptım, özür dilerim, pardon ya da çantanı yere düşürdün, a, affedersin, özür dilerim. Ya, hemen hemen her şey için özür dilemek, sanki her şey senin kontrolünün altındaymış, her şeyi sen kurtarabilecekmişsin de burada hata etmişsin, sanki her hata senden kaynaklıymış gibi bir intiba bırakmana da neden olabilir. Ve farkındaysan günümüzde, hatta geçmişten günümüze kadar herhangi bir siyasinin çıkıp da ben halktan özür dilediğini görmedim. Ne derler? Bunu yaşadığımız için hepimiz üzgünüz. Empatik bir dil kullanırlar. Örneğin bir hata oluştu iş yaşamında. Yöneticinden ya da müşterinden özür dilemek durumunda kaldın. Bunun yerine daha empatik bir iletişim hâlinde olman diğer kişinin seni anlayabilmesini sağlar. Tabii bu %100 oranında geçerlidir diye bir durum söz konusu değil. Ancak özür dilemekten daha çok işe yaradığını biliyorum. Ne diyeceksin? Bunun için üzgünüm. Ya da teşekkür edebilirsin. Örneğin beklettiğim için üzgünüm, abi çok beklettim kusura bakma yerine beklediğin için teşekkür ederim demen daha sağlıklı olur. Senin de sürekli kullandığın kelimeler arasında mı ya da bunlara eklemek istediğin neler var? Yorumlarda paylaşırsan güzel olur.